Böyle gitmeseydin Özlem. En azından nişanlarını göreydin.
Ben onlara baktıkça hiç hak etmediğim duygusu gelip çarpacak yüzüme. Kenan Bey oğlum sağ olsun. Layık görmüş. Aradı, buldu, geldi. Belki buraya gelmem de hataydı.
Onlar seni affedebilirler.
Peki ben kendimi affedebilir miyim?
Sizin bir suçunuz yok ki. Yani onların da bir suçu yok.
Bu hayatta benim nasibime düşen duygu hep utanç oldu. Ben hep utandım. Hayatım boyunca geçmeyecek bu duygu. Allah'a ısmarladık.
Anne! Gitme. Gitmesen olmaz mı? Bir şansımız daha olmaz mı? Ben affettim seni.
Ben de affettim.
Ya yapamazsak? Burada kurduğunuz küçük dünyanıza zarar verirsem? Yuvanızı incitirsem?
Niye yapasın ki bunu?
Hangi dünyamız anne? Bizim dünyamız zaten hep yarımdı. Ablam bile Halime teyzeden istediler.
Ben senin yaptığın kurabiyelerin kokusunu bile unutmadım. Sen gitmedin ki bizden. İçimizde bir yerde eksikliğinde hep vardın. Şimdi gidersen yine olacaksın. Bizim her şeyimiz yarım kalacak. Sen o yarım kalmışlığın içinde olacaksın. Sofrada yutamadığımız lokmada, sevindiğimizde yarım kalan gülümsememizde olacaksın. Şimdi gidersen sen bizim en mutlu anlarımızın tek yoksunluğu olarak kalacaksın.
Herkes ikinci bir şans hak eder. Bırak benim de senin hatıralarım olsun.
Anne gitme. Bir kere daha gitme.
Canlarım.